Abi ne haber?
Uyandığın anda koşacaksın. Ayı kovalıyor gibi. Uyandığın anda.
Abi neden?
Miden boş, açsın, koşuyorsun, kaloriyi harcıyorsun ama kalori yok. Kalori nereden geliyor? Kalori göbekten geliyor, göbek. Göbekten geliyor. Kanka, bütün bilim adamları aynı şey diyor. Herkes. Bir tane bile yanlış söyleyen yok. Sen bilim adamı değilsin değil mi?
Aynen. Yani
Herkes aynı şeyi söylüyor.
abi cidden kilo vermek istiyorum ya.
Biliyorum.
Ama bin küsür diyet var, ne yapsam bilemiyorum.
Kurt değil. Ayı kovalar gibi. Niye? Bilmiyorum. Ama neye biliyor musun? Sen de mi bilmiyorsun? Neyse uzatmayalım lafı. Sonuçta sen bunu bir dene abi.
Tamam tamam. Yarın sabah. Yarın sabah.
Uyandığın anda!